Şimdi bu kazanın ardından biraz istatistiklere bakalım. Türkiye'de geçen yıl bir milyon dört yüz bin trafik kazası meydana geldi. O kazaların faturası ağır oldu. altı binin üzerinde can kaybı yaşanırken üç yüz seksen binden fazla kişi yaralandı. Peki en çok hangi gün ve aylarda kaza yaşandı? Cevabı haberimizde.
Sürat, dikkatsizlik, kural ihlali. Her kuralsızlık can yakıyor. Kazalar en çok Ağustos ayı ve Cuma günü yaşanıyor.
Bundan beş altı ay önce e, akrabam karıştı, amcamoğlu. Eşi, kendisi, bir de çocuğu öldü.
Bu çok acı bir durum. Herkesin kurallara uyması gerekir.
Allah rahmet eylesin. Olmaması gerekiyor ama maalesef.
Türkiye İstatistik Kurumu Karayolu Trafik Kaza İstatistiklerini açıkladı. Geçen yıl ülkemizde bir milyon dört yüz kırk dört bin yirmi yedi trafik kazası meydana geldi. Kazalarda altı bin üç yüz elli iki kişi hayatını kaybetti, üç yüz seksen beş bin yüz on yedi kişi yaralandı.
Yaralanmalıydı. Sağ taraftan bana vurdu, orta refüje çıktım ben de.
Tanıdıklarımda öyle bir trafik kazası geçirdik toplu taşıma aracında. Bir kişi olay yerinde, iki kişi de daha sonra hastanede vefat etmişti. Ondan sonra araç kullanmak, araca binmek ya da insanları götürmek, seyahat etmek zor oluyor.
Kazaların yüzde doksanı sürücü kusuru yüzünden meydana geldi. Can verenlerin yarısını da yine sürücüler oluşturdu.
Acelecilik var. Bir şey, şu direksiyon var ya, çok tehlikeli bir şey. Onun başına oturanlar kendilerini bir takım güç hissediyorlar.
Kurallara dikkat etmek gerekiyor ama şu an dikkat etmedim ama.
Bilinçli bilinçsiz çok karma bir trafik var.
Her gün aynı trafiği süren insanlarda bence bir sıkıntı yok. Çünkü kuralı, adabı biliyorlar ama trafiğe yeni çıkmış insanlar biraz daha dikkatli olmalı bence.
Ben zaten yeni şoförüm, beni hiç heyecanlandırmasanız şu an.
Ölümler en fazla yayaya çarpma şeklinde oluşan kazalar sonucunda meydana geldi. Diğer sebeplerse yoldan çıkma ve yandan çıkma.
Hele hele motorcular bir anda öyle hemen giriyorlar aralara. Hiç görmüyorsun. Mesafeyi çok yakın tutuyorlar. Öndeki frene bastım öyle birden güm arkadaki geliyor vuruyor.
Her an bazen durduruyorum. Bazen yeşil ışık da olsa kırmızı ışık da olsa son sürat geçiyor.
Sürücülerin ne kadar dikkat ediyorsa yayaların da dikkat etmesi lazım.
Bakın mesela şurada yaya geçidi var. Gördüğünüz iki tane bayan arabanın önünden geçiyor. Bakın yaya geçidi şurada sadece üç metre ileride.
Onun da söylediği doğru, pratikten yetiştiği için bizden hayatı biraz daha iyi biliyor. Ama sonuç olarak bunlar kültür, alışkanlık, terbiye meselesi.
üç yüz yirmi beş can kaybıyla en fazla ölüm Ankara'da meydana geldi. dört kişinin hayatını kaybettiği Ardahan en az ölümlü kazanın gerçekleştiği il oldu.
Trafik Ankara'da artık İstanbul'u geçti yani.
O yüzden de ister istemez oluyor yani.
Hiç böyle bir kazaya karıştınız mı efendim?
Evet. Karıştım, karıştım. Ee... Ankara'da, meclisin yakınındaydı.
Ölümlü ve yaralanmalı kazaların yüzde altmış beşi gündüz yaşandı. Ağustos kazanın en yoğun olduğu ay. Cuma ise en çok kaza meydana gelen gün olarak kayıtlara geçti.
Büyük ihtimalle tatile gidişler ve dönüşlerden dolayı olsa gerek. İnsanlarımızda bir acelecilik var tabii.
Baktığınız zaman kurallara çok fazla uyulmuyor Türkiye'de. Bilinçli sürücüler değiliz hiçbir zaman.
Üzücü kazalar kimseye olmasın. Sağlık sıhhat versin inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.